Arkadaşlar full otomatik elektrikli sigara mak- makinesi bin beş modeli. Bunu ben iki yıl önce aldım. Kullanıyorum. Memnunum. Bunu kullanan arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Takıldığı bir yerler olursa havalı değildir. Şartelleri, sigortaları. Şimdi iki tane büyük silecek motoru. Tır veya kamyon silecek motoru. üç dört tane gözü var. dört beş tane de küçük motorları var. Sensörlü. Bunda tek sıkıntı tütün nemli olmayacak. Nemli olursa sıkıştırıyor. Kaşı zorluyor, kırıyor. Filtre uçları düzgün olursa makine durmadan yapıyor. Böyle bir filtre haznesi var. Sıkılık ayarı var. Manuel olarak da kullanılabiliyor. Otomatik olarak da böyle. Şuradaki civata kendi orijinal civatası değil. Bunu ben sonradan uydurdum. Orijinali şu. Yalama oldu. Bu sarıyı aslında civatayı kesip oraya takmam gerekiyor. altı metrik civata. Kaşık değişimi kolay. İki tane alyan civata var.